Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba gençler. Bugün Minecraft'ta artık içeriğin kalmadı. Her Minecraft YouTuber'ın içerik bittiğinde yaptığı seriyle, yani Crazy Craft'la karşınızda yanında kardeşi var. Hoş geldiniz.
Evet.
Gençler şimdi bize başta çok güzel bir mod paketi. Başta bir tane sopa veriyor. Sopadan bizim ne olduğumuzu seçiyor. Bakalım biz ne olmuşuz gençler. Evet biz neyiz?
Bakalım.
Evet biz neyiz? Sen de bende durmuşsun. Heh geldi, tamam.
Ya hak.
Gençler biraz yüklemesi lazımmış, kusura bakmayın.
Yok var mı?
Yok meyvan yok. Normal Minecraft Survival gibi önce başlayalım.
Oha.
Ev ne modlar tanıtma sonu en son işe.
Bu ki
Şurada bir odan kalsın.
yanıma geliyor. Helal olsun.
Limon gençler gördüğünüz gibi yemek modu da var. O yüzden güzel şeyler var. Eşya yapma masamız biraz değişti.
Ben burada kaldım.
Şunu şöyle yapalım. Öyle çıkalım. Şu eşya yapma masasında bir tane odun yapalım gençler.
Oha.
Kusura bakmayın.
Android.
He, Endrite de var. Bir tane tahta kazma.
Bu arada arkadaşlar biz de yeni bakıyoruz.
Yok ben baktım.
İşte ben yeni bakıyorum.
Şimdi gençler ben şuradan 2-3 tane taş kasalım. Biraz yükselelim ki köyün olduğu tarafa doğru gidelim. Gençler burada bunu baştan söyleyeyim.
Süper kahraman modu.
Bunu baştan söyleyeyim ben size. Ben bunu şeyle yaptım. Seed seçiciyle yaptım bu haritayı. Çünkü bu moddan dolayı harita yerlere berbat geliyordu.
Aa, Süper Hero'nun bir şey diyeceğim.
Ben de düzgün bir haritaya gitmek istedim.
İlk defa bir şey yaşamışım.
Ne?
Süper Hero'nun crafting'i var. Özel crafting'i.
Özel crafting. Taş kılıç yapalım gençler. Biz artık. Evet gençler şimdi orada bir tane inek görüyorsunuz değil mi? Biraz da ona saldıracağız. Bu da oyunun bize özel eklediği moblardan bazıları.
O. Ha.
Gel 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 gel. Kapışık. Gördüğünüz gibi gençler şarkı şeyi atıyorum, onlarla dövüşüyor. Gel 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 kapışma.
Hiçbir şey yok.
Fight fight. Biz fight attık. Mor inekle fight attık. Gençler bu boyları canı kaç oldu bilmiyorum. Aşağıda biz bunu öldürmeye yakın, İnşallah size buraları gösteririm bilmiyorum.
What the
Göster lan inek.
Bu ne la?
Onu inek.
Bu arada arkadaşlar, eğer ki diyelim oyunu bilmiyorsunuz, hiçbir şey bilmiyorsanız oyunu zaten size göstertiyor.
Aa ineği öldürdüm. Ne veriyorum lan? Üf, tek attı. Göstereyim mi?
Evet.
Yeni gördüm. Geç.
Nasıl göstereyim? Daha ne vuruyor?
Gel bana 5, bana vursana.
Bekle 2 dakika.
Vur bana bir.
Vur bana. Vur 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 vur.
Vur lan.
Vurayım mı sana?
Korkak.
Ya dur 2 dakika, dur dur.
Vur. Ya bir vur vur.
Vurayım mı?
Vur.
Tamam, istemen yeterli.
Dur. Dur tamam dur dur.
Gençler şu an yaptığımı gördü. Auto Blaster yaptım.
Tamam vurdu.
Auto Blaster yaptım. Gençler gördünüz değil mi? Bu da modun bize eklediği silah modlarından bazıları. Çok güzel bir şeymiş. Çok işime yaradı. Teşekkürler. Bir tane hammer yapalım. Ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Şimdi hammer'a bakalım ne yapabileceğiz. Gençler bu arada ilk bölüm bildiğiniz gibi kadar ilk güzel bölümler olmaz. Ondan sonra
Yemin et.
hammer ne işe yarıyor?
Bir şey buldu.
Ne? Neyi buldun? Daha söyleyecek mi?
Gel.
Söyleyecek mi?
Elindekine bak.
O ne?
Ya vurma da göstereyim, öldüm öldü.
Ben öldüreyim, sen de ben öldüreyim. Canım çok az. Bakın.
Aa bak.
Bu neysi var? Toprak.
Ya vurma di.
Kaç? Kaç diyor? Kaç vur? Kaç kaç? Kaç vuruyor?
Ya vurma vurma.
Kaç vuruyor? Kaç kaç?
Söylemeyeyim.
He?
Söylemeyeyim ya.
O zaman öldürene kaç vuruş attığını vererek daha.
Ya vurma vurma yeter abi, abartma.
Çabuk kaç vuruş attığını söyledi.
Ya abi ben ne bileyim ya, 2 2 yazmayayım üstünde 2 yazayım.
Her o üstüne yazıyor ama. Yok, bunun üstüne yazmıyor. Texture pack yüklüyor ama. Yok texture pack.
Ben yaparken gördüm 2'ydi.
Şimdi şuradan bir odun kasalım bir zaman bir yemek falan eşine geçelim. Çünkü bayağı açız. Haddinden fazla çok. Aynen. Şu iki tane odun bize yeter.
Oha.
Daha önce de bir he?
Mango geldi. Mango geldi.
Bir madene gidelim. Şunu şuraya koyalım.
İzin ver de kasak o zaman adamı.
Tamam, yemek biraz ısınsın işte. Bir maden yapalım biz. Yemeğim. Daha bu yemekleri bana ben madene gideyim. Sen biz gelene kadar biraz kas.
Pışığı yağlı kaş.
Bari otur kas şimdi.
Ya sen niye hemen koymuyorsun ya? Acı.
Eski modu iyiydi. Sen niye değiştirin onu ya?
Demek zorundayım gençler. Şu an server biraz baktı.
Niye olduğunu söyleyelim arkadaşlar. 40 mod var.
Yo, yemeğin yarısı dedi, yarısını yemedi. Ve canım fullenmeye başladı.
Yarısını yedi.
Yarısını yemedi. Canım şu an fulleniyor.
Nasıl yarısını yedi yarısı?
Devam ediyoruz. Yeni videoda yeni madenlerden bir tane buluyoruz gençler. Bildiğiniz gibi bir tane Heart Connection diye, eğer yanlış telaffuz etmediysem öyle bir mod var. Mod aslında başladığımızda canımızı sıfırdan başlatması, ilerledikçe madene bulduğumuz maden ile canımızı yükseltmesi lazım ama öyle bir şey olmadı gençler. Ağzımızı hayırlı açtık. Bir tane daha maden bulduk. İşte şimdi o mod madene 2-3 tane buldum gençler. Size bunları göstermek isterdim. Sabahtan beri bunlar için kasıyorum. Eğer yapar güzel çıkarlarsa bir kılıcını falan da deneyebiliriz. Şimdi gençler şunları biz bir kıralım önce. Aynen kömürleri, çünkü gördüğünüz az önce seri boyu sıkıntı. Şimdi gençler önce Hit Connections olması lazım. Eğer yanlış telaffuz etmediysem.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Tekrardan söylediğim gibi.
Ne yapacağım de?
Sen YouTube, ben Nightlove.
Ben bir şey merak etmiştim.
Niye? Yaram. 5 tane Heart Shard. Heart Shard. Acaba biz buna canlarımızı 5000'e çıkarabiliriz. Bakalım bu neymiş? Ne madenisin la? Siktir la, sikerim hemen. Bakır mısın oğlum sen? Ya sen nasıl bakır olursun? Ham bakır la, bu bakıra mı benziyor? Oyun bakırı da mı değiştirmiş? La cidden öyle olmuş la. Tamam da ineceğiz aşağı. Yeni bir maden bulana gençler yanlış alan. Biz devam edeceğiz sonuna kadar. Yamulana kadar. Bulacağız inşallah. Hirt, yine hirt bulduk. Bura büyük ihtimal yine bakır mı? Aynen bakır. Hirtları alalım. Bunlara canımızı fullleyeceğiz. Neyse devam. Ölümüne kadar kazmaya devam. Yamulana kadar. Ananı seveyim.
Bir sürü kömür bulmuştum. Neyse mağara bulduk, o iyi oldu. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Artık daha sık video çekmeye çalışacağım. Lütfen takipte kalın. Daha sık videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bu arada PUBG kanalı olabilir söyleyeyim. Çünkü Minecraft kendi topuğuna sıktı. Görüşürüz.